Merhaba değerli izleyenler, selamlar, saygılar, iyi akşamlar, iyi günler, dem baş, roj baş, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Evet, bayramın ikinci günü, tekrardan bayramını kutlamadığımız arkadaşlarım bayramı kutlu olsun böylece. Şimdi değerli izleyenler, tabii ki öyle günler vardır ki hüzünlü günler vardır. Kürtler için mücadeleyle dolu günler vardır. Hiç unutamadığımız günler vardır ve tarihsel olarak altını çizip sürekli okurken bile anlamadığımız, anlamakta zorlandığımız, bilmediğimiz, hatta birçoğumuzun bilip ama aslında bilmediği bazı olaylar vardır ki o olaylardan bir tanesi de yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi beş yılında Diyarbakır Dağkapı Meydanı'nda yaşananlar. Değerli izleyenler, bu arada bugün aynı zamanda Orhan Doğan'ın da vefatının yıl dönümü, kendisine de Allah'tan rahmet diliyorum. İşte bugün yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi beş yılında tam doksan sekiz yıl önce Diyarbakır Dağkapı Meydanı'nda idam edilen Şeyh Said ve arkadaşlarının anma günüdür. Biz de kendisini, kendilerini e, saygıyla anıyoruz, mücadelelerine e, önünde saygıyla eğiliyoruz diyelim. Şimdi değerli izleyenler, tabii ki Şeyh Said e, ve kırk altı arkadaşının vefatına ya da idam edilmelerinin yıl dönümüne ilişkin bugün hem Kürdistan hem dünya hem Türkiye'nin her yerinde, birçok yerinde etkinlikler düzenlendi. E, anma etkinlikleri düzenlendi değerli izleyenler ve e, o anma etkinliklerinde, etkinliklerde her zaman olduğu gibi yine Şeyh Said anıldı, arkadaşları anıldı. Mezar e, olmadığı için mezarı başına gidip kimse bir Fatiha okumadı. Şimdi insanlar diyecek ki nasıl, mezarı yok mu? Evet, zaten yayının sonuna doğru ona da değineceğiz. Maalesef bu Şeyh Said ve arkadaşlarının mezar yerleri bile belli değil. Şimdi birçoğumuzun bildiği, bazılarımızın hiç bilmediği, bazılarımızın da üstten bir e, bilgiyle, yani kulaktan e, duyma bir bilgiyle sadece Şeyh Said ayaklanması oldu işte, Palu'da başladı, ondan sonra gittiler, tuttular, idam ettiler şeklinde birçoğumuz öyle. Yani tarih okumayı bir biraz şey yapmıyoruz, çok fazla önemsemiyoruz, sadece duyumlarla hareket ediyoruz. O yüzden ben bugün Şeyh Said başkaldırısı, isyanı, direnişi adına ne derseniz deyin, e, o ayaklanmanın gelişinden bitişine kadar bir özet sizlerle paylaşmak istiyorum ki zihninizde bu kalsın. Yani bilmeyen arkadaşlarımız özellikle, birçoğumuz ki bilmiyoruz, onlara bir anekdot bilgi olsun diye onu sizlerle paylaşacağım. O yüzden arkadaşlarımız eğer bu akşam özellikle bu özel yayın için yayınımızı beğenir, be, beğenip paylaşırlarsa gelecekteki, gelecekte izleyen arkadaşlarımız için de bu aynı zamanda videonun dağılmasına vesile olacak. Şimdi öncelikle şeyle başlayalım değerli izleyenler. Şeyh Said ayaklanması nasıl başladı? <clears throat> bin sekiz yüz altmış beş yılında Erzurum'un Hınıs ilçesinin Kolhisar köyünde dünyaya gelen Şeyh Said, Nakşibendi tarikatının önemli şeyhlerindendir. Dini eğitimini Hınıs'ta tamamladı. Türkiye'de Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra Kürtlere verilen sözlerin tutulmaması, yeni devletin Kürt inkarı üzerine bina edilmeye başlamasına karşı duran Şeyh Said, bin dokuz yüz yirmi üçte Albay Cibranlı Halid Bek yönetimindeki Kürt İstiklal Cemiyeti ile ilişki kuruyor. O zamanki ismi Azadi Cemiyeti. bin dokuz yüz yirmi üç yazının sonunda Yusuf Ziya Hınıs'a Şeyh Said'in yanına gitti. Yapılan görüşmede Kürt ayaklanmasının örgütlenmesi yolunda anlaşmaya varıldı. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi dört kışında Kürt önderleri Palu'da yaptıkları toplantıda Kürt hareketinin gizli çalışmalarının güçlendirilmesini karar altına aldılar. Bu haberin Ankara'ya ulaşmasının ardından bizzat Mustafa Kemal'ın emriyle Yusuf Ziya ile Cibranlı Halid Bek yakalanarak askeri mahkemede yargılanmak üzere Bitlis'e gönderiliyor. Şeyh Said Kürt İstiklal Cemiyeti Başkanlığı'na seçilmiş oldu böylece. Asıl amaçları ayaklanmanın başlangıç tarihi yirmi bir Mart bin dokuz yüz yirmi beş Nevruz'u idi. beş Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte Şeyh Said yüz silahlı ve bir grup ileri gelenle birlikte Hani'den çıktı. Piran'a gelerek kardeşi Abdurrahman'ın misafiri oldu. Piran, Diyarbakır'ın Dicle ilçesi arkadaşlar. Aynı gece Abdurrahman'ın evine gelen jandarmalar Şeyh Said'den evde bulunan on Kürdün kendilerine teslim edilmesini istedi. Bunun üzerine Şeyh Said, buraya beraber geldik ve onlar arkadaşlarımızdır. Sizden ricam, ben burada olduğum sürece onlara herhangi bir kötülük, kötülük etmemenizdir. Ben buradan çıktıktan sonra istediğinizi yapmakta serbestsiniz diye cevap veriyor askerlere. Bunun üzerine halkla askeri birlik arasında çatışma çıkıyor. Askerler bazıları öldürülüyor, diğerleri de esir ediliyor. Şeyh Said Kürtlerin genel bir ayaklanmaya hazır olmadıklarını biliyor ancak Piran'da meydana gelen olayı yerinde sınırlı tutmak için Gence gidiyor. <clears throat> Fakat kardeşi Şeyh Tahir'in on Şubat'ta Lice postanesine el koyarak iki yüz adamla beraber Gence gelip el koyduğu bütün para ve belgeleri Şeyh Said'e teslim etmesi ayaklanmanın fiilen vaktinden önce başlamasına yol açtı. on dört Şubat'ta Şeyh Said sayıları on bine varan beraberdekiler Gence el koydu. Ayaklanma kısa sürede dört vilayeti kapsayan geniş bir alana yayıldı. yirmi Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte Hanili Salih Bey kuvvetleri kendisine katılarak Lice ve Hani'ye el koyuyorlar. yirmi sekiz Şubat'ta Şeyh Şemseddin'e, Şeyh Şemseddin'e bağlı kuvvetlerden büyük bir bölümü Diyarbakır yakınlarında kendisine katılıyor. Öte yandan Şeyh Said'in kardeşi Abdurrahim yirmi dokuz Mart Şubat'ta Maden nahiyesinde, Elazığ'ın Maden nahiyesinde yakalanıyor. Şeyh Eyüp de beş yüz savaşçı ile Çermik'te Şeyh Abdurrahim'e katıldı ve ikisi birlikte Ergani'ye yöneldiler. yirmi sekiz Şubat'ta Palu Şeyh Said'in ve o zaman yirmi bin savaşçıya ulaşan Kürt ordusunun karargahı oldu. Burada Mardin, Ergani ve Maden'de bulunan Kürt kuvvetlerinden haber alıyorlardı. Kürt kuvvetleri Diyarbakır'ı ele geçirmek için on bir Mart gecesinde savaşçılardan seçilmiş bir kuvvet Mardin kapısından şehire girmeyi başararak şeyhin destekçileri arasına katıldılar. Aynı gece yüz elli Kürt çatışmalarda yaşamını yitirdi. Şeyh Said askerlerine geri dön emrini verdi. Şeyh Said diğer şeyh ve aşiret reisleriyle Dari Heni'yi terk ederek yirmi yedi Mart'ta Çabakçur'a gitti. Çabakçur, Bingöl'ün eski ismi değerli izleyenler. altı Nisan'da Türk hükümeti kuvvetleri Çabakçur'a girince Şeyh Said beraberindekilerle, yani üç yüzü aşkın atlıyla birlikte Solhan'a, Bingöl'ün Solhan ilçesine çekilmek zorunda kalıyor. Ve sıkı yönetim ilanı. Ayaklanma başladığında yirmi üç Şubat günü Türkiye Bakanlar Kurulu acil bir toplantı yaparak olağanüstü durum ilan edip ayaklanma bölgesinde bir ay süreyle sıkı yönetim kararı aldığını açıkladı. Meclis de bu kararı onayladı değerli izleyenler. Genç, Muş, Ergani, Dersim, Diyarbakır, Mardin, Urfa, Siverek, Siirt, Bitlis, Van ve Hakkari illeriyle Erzurum'un Hınıs ve Bingöl'ün Kığ ilçelerinde bir ay süreyle sıkı yönetim ilan edilmiş oldu.
Mecliste dört Mart tarihinde elli sekiz nolu Takriri Sükun Kanunu çıkardı ve hükümete geniş yetkiler verdi. Bu kanun yürürlüğe girer girmez dönemin Başbakanı İsmet İnönü'nün önerisiyle İstiklal Mahkemeleri kurulmasına karar verildi. Birinci Ankara'da, birincisi Ankara'da kuruldu. Yetkileri sınırlı ve bütün Türkiye içindi. İdam kararlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onaylanması gerekiyordu. İkincisi ise vilayeti Şarkiye'ye, yani Kürt kentleri ne bakan sınırsız yetkili mahkemelerdi. Ve nihayetinde Şeyh Said başına ödül konuldu. General Kemalettin Sami Paşa, Kürt meselesiyle ilgili hükümetin önünde üç temel görev bulunduğunu, birincisi olarak ayaklanmaya karşı acımasız ve kanlı bir bastırma gerektiğini, ikincisi olarak silahsızlandırılacağını, üçüncüsü de Kürtlerin ülkenin diğer yörelerine çoğunluğu oluşturmayacak bir biçimde dağıtılması ve Kürt Türklerin Kürt köylerine yerleştirilmesi gerektiğini açıklamış oldu resmen. Hükümet Kürtlere karşı siyasetinde genel olarak bu üç noktayı yerine getirdi değerli izleyenler. Nisan başında askeri komutanlık yaptığı açıklamada Şeyh Said'in sağ yakalama, yakalayanın bin altın lirayla sekiz bin kağıt lira o dönemin parasıyla, ölü getirenin yedi yüz altın lirayla ödüllen, ödüllendirileceğini, onunla birlikte olan ya da yönetimi altında çalışanlardan kim ki onu sağ ya da ölü teslim ederse affedileceğini ve ödüllendirileceğini açıklıyordu değerli izleyenler. Nisan ortalarında Cibranlı Kasım'ın ihanetiyle Genç Ovası'nda ayaklanmanın esas kuvvetlerinin etrafı sarıldı. Şeyh Said ve ayaklanmanın diğer önderleri Murat Çayı üzerindeki köprüde yakalandılar. Şeyh Said ile beraber yakalananlar arasında Şeyh Abdullah, Şeyh Ali, Şeyh Galip, Reşit Ağa, Temur Ağa ve yirmi altı Kürt direnişçisi, direnişçisi vardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Diyarbakır ve Ankara'daki İstiklal Mahkemelerinin görev sürelerini altı ay daha uzattı ve idam kararlarını yerine getirmek yetkisini bu mahkemelere devretti. Ve Şeyh Said'i yargılama dönemi değerli izleyenler. Diyarbakır İstiklal Mahkemesi'nin sonuçlanmasından sonra yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz yirmi beşte Kemal Fevzi, Hacı Ahdi, Seyit Abdülkadir'in oğlu Seyit Mehmet, Kürt Abdullah Saadi ve Hacı Askeri Diyarbakır'da idam edildiler.
Diyarbakır İstiklal Mahkemesi yirmi dokuz Haziran'da Şeyh Said'in önderliğinde ayaklanmaya katılan kırk yedi kişi hakkında idam kararı verdi. Karar ertesi gün infaz edildi. Şeyh Said idam sehpasında etrafında toplananlara şunları söylüyordu değerli izleyenler. Tarihe geçen şu notu aktarıyordu. Dünya yaşantımın sonuna geldi. Kendimi milletimin yolunda feda ettiğime hiçbir şekilde pişman değilim. İleride torunlarımızın bizden dolayı düşman önünde utanç duymamaları bizim için yeterlidir. Şeyh Said boynunun ip geçirilmeden mahkeme heyetlerinde Saib Bey ve Diyarbakır Valisi Mürsel Bey'e dönerek mahşerde hesaplaşacağız der ve ayağının altında tabure çekilerek idam edilir değerli izleyenler. Peki bu idamdan sonra bugün bugünlerde günümüzde de güncellenen Şeyh Said ve arkadaşlarının mezar yerleri nerede peki? Şeyh Said ve arkadaşlarının mezarı nerede hala bilinmiyor. Hatta kişisel eşyaları dahi ailesine teslim edilmemiş. Dönemin İstiklal Mahkemesi Savcısı Ahmet Süreyya yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz elli yedide Dünya Gazetesi'ne verdiği mülakatta vasiyetinin kişisel eşyalarının ve bir miktar parasını kendisine teslim ettiğini, kendisinin de İçişleri Bakanlığı'na ilettiğini yazıyor. Fakat ne emniyet kayıtlarında ne de jandarmanın arşivinde Şeyh Said'in kişisel eşyalarına ait bir belgenin olmadığı mirasçılarına yetkililer tarafından iki bin dokuzda resmen belirtilmiş ve iletilmişti değerli izleyenler. Şeyh Said'in mezarının nerede olduğuna dair henüz resmi bir açıklama yapılmış değil. Şeyh Said'in torunlarından Diyadin Fırat, Şeyh Said ve arkadaşlarının idam edildikten sonra Dağkapı mevkiindeki Yenişehir sineması ve askeri gazino arasında bir mevkide olabileceğini tahmin ediyor. Daha sonraki yıllarda bu mevkiye askeri lojmanlar da yapılıp üstü tamamen binalarla kapatılmış durumda. Hatırlarsınız geçtiğimiz günlerde de yine Şeyh Said Vakfı'nın öncülüğü ettiği ve Diyarbakır Barosu'nun da e, dahil olduğu Şeyh Said'in mezar yeri, Şeyh Said ve arkadaşlarının mezar yerleri nerede diye bir e, mahkemeye başvurdular. İçişleri Bakanlığı'na başvurdular. Daha sonra mahkemeye başvurdular ve yine geçtiğimiz haftaki cevapta biz bilmiyoruz, böyle bir kayıt bulunmadı diye cevap verdiler. Şimdi değerli izleyenler, bugün önemli bir gün olduğu için ben bunu sadece özel olarak bir yayın olarak sizlere aktarmak istedim. Çünkü e, özel olmasının özel olmasının sebeplerinden bir tanesi de Kürt liderlerine karşı, yani Kürtler bir hak ve hukuk istedikleri zaman, bir özgürlük, kendileri kimlik özgürlüğü istedikleri zaman Kürtlerin bütün liderlerini bugüne kadar neredeyse hepsini o isyanlara bastırıp idam etmişlerdir. Türkiye Cumhuriyeti döneminde son yüz yılda özellikle bütün Kürt liderleri yakalanıp idam edilmiş, beraberindekiler isyana katılan, onlara göre isyana katılanlar da cezalandırılmış. Şimdi tabii ki Şeyh Said'in mücadelesi Kürt tarihinde önemli bir mücadeledir ve önemli bir yer kapmaktadır. Fakat manipülasyonlar da var. Yani Şeyh Said'in o dönemdeki başkaldırısının sadece İslami bir başkaldırı olduğunu söyleyen var. Bunun Kürtlerle bir alakasının olmadığını söyleyen var. Yani tarihi herkes kendine göre, kendi partisinin düşüncesine göre irdeliyor demek daha yerinde olur. Ama ben kişi olarak Şeyh Said'in ayaklanması ya da başkaldırısı, direnişiyle ilgili onlarca kaynak okuyan biri olarak söylüyorum. Ee, Şeyh Said'in direnişi, evet Şeyh Said ismi üzerinde Şeyh, e, alim bir insandı, e, Müslüman bir insandı ve bütün ailesi öyleydi. Çevresindekiler de aynı zamanda öyleydi ki dönem o dönem Kürdistan'ın jeopolitik yapısı zaten öyleydi. Yani o zaman medreselerin çok olması ve İslamiyet'in biraz daha ön planda olması, farklı bir parti siz duyup göremezdiniz Kürdistan'da. Tek bir şey vardı, Müslümandınız, ondan sonra Kürttünüz. Yani bütün medreselerde Kürt tarihi ve Kürtlerle ilgili o dönem e, Kürtçe okunur. Kur'an Kürtçe öğretilir. Bütün sohbetler Kürtçe, okullar Kürtçe, her şey Kürtçe üzerine yürüdüğü için bu iş zaten, bu mesele otomatikmen Kürt sorunuyla alakalı olan bir durumdur. Özellikle Cumhuriyet kurulduktan sonra Mustafa Kemal'in Cumhuriyeti ilk kuruluş konuşmasından sonra arada iki yıl geçmeden biliyorsunuz hemen e, inkara geçtiler. Yani önce Mustafa Kemal mecliste e, Kürt mebusları diye seslendi. Kürdistan milletvekilleri diye seslendi. Bunlar meclis kayıtlarında var. Ardından Mustafa Kemal de e, Kürtlere verdikleri bu sözleri tutmayarak Kürtlere ihanet ettiler. Yani Kürtler birlikte bu cumhuriyeti kurdu, birlikte savaştılar ve bu e, birlikte kurdukları bu cumhuriyette iki yıl aradan geçmeden Kürtlerin Kürtlere verdikleri bütün sözleri unuttular ve Kürtlere karşı bir asimilasyon ve yok etme e, mücadelesi başlattılar. Dolayısıyla Şeyh Said, daha sonra Zilan, birçok katliam var buna ilişkin. E, direniş var buna ilişkin. Şimdi bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman işte Şeyh Said, Dersim, Zilan e, ve P K K'nın çıkışı son işte kırk kırk beş yıldır bu direniş, irili ufaklı on on beş yirmi direniş gerçekleşmiş değerli izleyenler. Bütün bunları topladığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruluşundan bu yana Kürtleri yok etmek için uğraşmıştır. Kim ne derse desin. Bakınız ne kadar ekranda olan kızan insanlar var biliyorum ama kafalarınızı duvara da vursanız Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürtlere ihanet etmiştir.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürtleri kullanmış. Çanakkale Savaşı'ndan birçok savaşı Kürtlerin sırtından kazanmıştır. Yüz bin, hatta yüzlerce, binlerce Kürt yaşamını yitirmiştir. Bu cumhuriyeti birlikte kuralım, birlikte kardeşçe eşit temellerde yaşayalım diye bunun sözünü verdiler Kürtlere. Mustafa Kemal e, Doğu Güneydoğu bölgesi dedikleri o bölgelere gelip toplantılar yaptığı zaman köy e, valilerle, oradaki ya da ileri gelenlerle, köy, Kürdistan ileri gelenlerle konuştukları zaman bu vatan hepimizin ortak vatanıdır. Bu vatan Kürdün ve Türk'ün ortak vatanıdır diye yalanlar uydurarak Kürtleri kandırdılar. Kürtleri savaşın en önüne sürdüler. Kürtlerin, Kürtler kendi bedenlerini bu ülkenin kurtuluşu için siper ettiler. Dolayısıyla binlerce Kürt bu ülke için yaşamını yitirmişken bu ülkeyi sadece Kürtler, Türkler kurmadı. Bu ülkeye, bu ülke için Kürtler daha çok öldü. Kürtler daha çok bu, biliyorsunuz Kürtler bir söz verdiği zaman kendi canları pahasına da olsa o sözlerini ne yazık ki diyorum tırnak içerisinde yerine getiriyorlar. Dolayısıyla böyle bir ihanetle Kürtler karşı karşı kaldıklarında işte Şeyh Said gibi böyle isyan etmek zorunda kaldılar. Ya hani biz kardeştik, hani bu ülke hepimizdi, hani Türk Kürt birlikte bu ülke ortak bir vatandı diye Kürtler isyan etmeye başladı. İşte o isyan başladığı zaman da o gün bugündür. Maalesef Türk devleti bütün gücünü kullanarak, uluslararası gücünü kullanarak, devlet olma gücünü de kullanarak, Birleşmiş Milletler'den tutun NATO'ya kadar dünyanın bütün gücünü de arkasına alarak Kürtlere karşı amansız bir savaş başlatmış durumda. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, sistem böyledir. Hangi parti gelirse gelsin değerli izleyenler, Cumhuriyet kurulduğu günden bugüne kadar, yani daha doğrusu bin dokuz yüz yirmi dört yılından bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hangi iktidar gelirse, hangi başbakan, bakan, cumhurbaşkanı gelirse gelsin maalesef bugüne kadar Kürtleri o sistemin dayattığı şekilde yok saymıştır. Kürtler üzerinde siyasete girmişlerdir. Kürtler üzerinden e, seçim kazanmışlardır, iktidar olmuşlardır. Yani düşünün bir ülkede e, sayıları artık günümüzde kırk milyonu geçen bir halk üzerinden bir devletin partisi, devletin ya da sistem içerisindeki partiler Kürtlere e, gün yüzü göstermeyeceğiz. Kürtlere o özgürlüğü tanımayacağız. Her Kürt Türktür. Türkiye'de tek dil Türkçedir. Türkiye'de e, herkes Müslümandır. Tek bayrağımız vardır. Tek dilimiz vardır. Eğitim dili bir tanedir diye saçma sapan e, argümanlarla milyonlarca Türk'ü de kandırarak, Kürtler içerisinde milyonlarca Kürt'ü de katarak, e, kandırarak e, iktidar olmuşlardır. Şeyh Said döneminde bakınız bu koruculuk Şeyh Said ve arkadaşlarının başına şey koydular değil mi? Ödül koydular. Şimdi bu ödül meselesi yeni değil. Bakınız ta doksan sekiz yıl önce bir Kürt liderinin yakalanması için ödül koyan bir sistem var. Günümüzde de aynısı mevcuttur.
Bu devlete karşı, bu hükümete, bu sisteme karşı e, isyan eden, efendim ben özgürlüğümü istiyorum diyen, muhalif olan kim olursa olsun başına ödül koyuyorlar. Bir korucu bugün gidip bir Kürt gerillasını öldürdüğü zaman ödüllendiriyorlar. Yani bu ödüllendirme olayı, koruculuk olayı yeni değildir. Bakınız Şeyh Said döneminde e, Şeyh Said Bingöl'de, Solhan'da yakalandığı zaman e, yine korucular tarafından yakalandı. Günümüzün mevcut korucuları. Evet, sistem aynıdır ve üç yüz korucuyu devlet e, aşağı yukarı o şeyde kullanmış. O isyanı bastırırken askerlerle birlikte kullanmış ve tarihte not düşen o üç yüze yakın korucuyu alıp İstanbul'a götürüyorlar. Efendim siz çok iyi işler başardınız. Bizim Şeyh Said ayaklanmasını bastırmamızda iyi, önemli rol oynadınız. Sizi ödüllendireceğiz dediler ve Şeyh Said e, idam edildikten sonra bu korucular İstanbul'a götürülüyor. İstanbul'da bir general o korucuları bir meydana toplayıp onlara şunu söylüyor. Diyor ki siz bugün kendi halkınıza ihanet etmişseniz bize yarın hayli hayli yeni ihanetler edeceksiniz ve hepsini idam ediyorlar değerli izleyenler. Mesele bu. Mesele e, Kürt düşmanlığı ve mesele seksen, doksan sekiz yıldır halen o Şeyh Said ruhunun direnişinin devam etmesidir. Şeyh Said diyor benim torunlarım benden utanmayacak. Doğrudur. Dar ağacında bile baş eğmeyen bir liderden, bir önderden bahsediyoruz. Allah rahmet eylesin. Devletin en büyük düşmanı onun mezar yerini gizlemesidir değerli izleyenler. Ben bu o, o yüzden bu yayını çok fazla uzatmayacağım. Özel bir yayın oldu. Ee, hiçbir haberi de katmamak şartıyla sadece Şeyh Said ve arkadaşlarını anmak için anekdot kalsın diye. Birçok arkadaşımız bu konuda yeteri bilgiye de sahip değildi. Özet oldu, biraz kısa oldu ama az ve öz olsun diye böyle özel bir yayın yaptım. Yarın akşam yeniden görüşmek üzere, yeni yayınlarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize selamlar, saygılar sunuyorum arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum.